Ey nefsim! Etrafındaki insanlar birer birer ölümü tadıyor ve berzah alemine göç ediyor, mahşer gününü beklemek üzere. Sen henüz bu tadışa ulaşmadın. Ölümü tatmadan önceki hazırlıklarını yaptın mı? Ölüme hazır mısın? Berzah yurduna hazır mısın? En çetin gün olan mahşer yurduna hazır mısın? Ne zaman bu gaflet uykusundan uyanacaksın? Düşünmez misin? İbret almaz mısın? Bu gaflet seni daha ne kadar uyutacak? Ölüm gelip kapını çaldığında zaten uyanacaksın. Ama ya o zaman çok geç olursa? Bunu hiç düşündün mü? Gel ey nefsim, uyan artık. Yola gir, gereğini yaşa.